Merhaba arkadaşlar. Bugün istek üzerine anlatacağım bir konu var size. O da coğrafi konum. Yani 9. sınıf konusu anlatacağımız konu ama bu tabii TYT için ve AYT için de önemli bir konu. Aslında her konunun temeli olan bir konu. Bu konuyu anlamadan diğer konuları da anlamak zorlaşıyor aslında. O yüzden size biraz bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. Coğrafi konum dediğimiz zaman dünya üzerinde herhangi bir yerin adresidir kısaca bahsettiğim şey. Adresi yani konumu. Biz adresini verirken iki şekilde tarif ediyoruz bunu. Biri matematik konum, diğeri de özel konum şeklinde. Matematik konum diğer ismiyle mutlak konum, özel konum da diğer ismiyle göreceli konum olarak adlandırılıyor. İki farklı şekilde karşımıza çıkabilir. İkisi de aynı anlama geliyor aslında. Baktığımız zaman matematik konum ne demek? Dünya üzerinde herhangi bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumudur. Yani biz bir yeri paralel ve meridyenlere göre tanımlıyorsak ya da enleme boylama göre tanımlıyorsak bu mutlak, yani değişmeyen bir şeydir. Zaten sayılarla ifade ediyorsa değişmiyordur. Yani bu matematik konum. Ama biz bir yeri kendine ait özelliğine göre tanımlıyorsak, biz bir yerin kendine has özelliğini tanımlıyorsak o zaman özel konum, yani göreceli, yani bir şeye göre değişen, bir şeyle kıyaslarsak eğer o özel konum oluyor. Evet, şimdi bunu biraz daha açacağız. Biraz daha ayrıntı ineceğiz. Tabii bizim burada Türkiye üzerinden gittiğimiz için, Türkiye coğrafyası üzerinden biraz da AYT'ye hitap etsin istiyorum. O yüzden Türkiye üzerinden vereceğimiz örneklerle göreceli konum, yani özel konum ve matematik konumu açıklayacağız. İşte özel konum, yani göreceli konum dediğimiz zaman Türkiye'nin kendine has özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi kıtalara göre konumu. Türkiye'nin kıtalara göre konumunu biliyorsunuz. Türkiye Asya, doğuda Asya, batıda Avrupa, güneyde Afrika kıtasının tam birleşme noktasında, yani iki kıtayı birleştiren köprü konumunda. O yüzden önemli bir konuma sahip. Denizlere göre konumuna baktığımız zaman Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır. Kuzeyinde Karadeniz, batısında Ege, güneyinde Akdeniz var. Yani üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada özelliğine sahip. Boğazlara göre konumuna baktığımız zaman boğazlar, iki tane önemli boğazımız var. Birisi İstanbul Boğazı, diğeri de Çanakkale Boğazı. Bunlar Türkiye'nin jeopolitik önemini arttıran boğazlar, stratejik öneme sahip, önemli geçiş noktaları ticari açıdan, ekonomik açıdan çok önemli yere sahip. O yüzden Türkiye'nin jeopolitik önemini arttırıyor.
Yer şekillerinden bahsederse gene sorularda gene Türkiye'nin göreceli konumu yani özel konumuyla alakalı. Çünkü yer şekilleri her ülkenin kendine ait özelliğidir. Her ülkenin yer şekilleri özellikleri farklıdır. Türkiye'nin de farklı özellikleri var. Mesela Türkiye dağlık ve engebeli bir ülkedir genel olarak. Batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artar, engebe artar ya da kıyıdan iç kesimlere doğru gittiğimiz zaman gene engebenin arttığını görürüz. Mesela Karadeniz'de dağlar denize paralel, Akdeniz'de paralel ama Ege bölgesinde denize dik uzanıyor şeklinde ibareler gördüğümüz zaman onlar hep özel konumla alakalı. Yani Türkiye'nin bir yer şekilleri çeşitliliği var. Çeşitlilik dediği zaman çeşitlilik bu özel konumla alakalı. Yeraltı kaynaklarına baktığımız zaman yeraltı kaynakları Türkiye'nin kendinin zengin olduğu yeraltı kaynakları var. Mesela bor minerallerinde dünyada ilk sıradayız. Krom yataklarımız zengin, lignit yataklarımız var. Bunlardan maden çeşitliliğinden bahsederse gene Türkiye'nin göreceli konumu yani özel konumuyla alakalı olur. Tabi bununla alakalı mesela enerji kaynaklarına yakınlık da önemli. Türkiye Orta Doğu, Güneydoğumuzda Orta Doğu bölgesindeki petrol ve doğalgaz yatakları, hemen doğumuzdaki Hazar bölgesindeki gene petrol ve doğalgaz yataklarına yakın bir konumda. Komşuyuz bunlara. O yüzden bu da Türkiye'nin jeopolitik önemini arttırıyor. Bunların nakil hatları, Avrupa'ya giden nakil hatları Türkiye'den geçiyor. Yani bizi ilgilendiren sorunlar gene Türkiye'nin özel konumu oluyor. Komşularımız, sahip olduğumuz komşular, batıdan, doğudan, güneyden ya da denizlerden sahip olduğumuz komşular gene Türkiye'nin özel konumuyla alakalı. Şimdi burada iklim, özel konumu, Türkiye'nin özel konumu iklimi de etkiliyor. İklimi matematik konum da etkiliyor ama. O yüzden öğrencilerin karıştırdığı bir nokta burası. Eğer sorularda size aynı anda derse, aynı anda 4 mevsimin yaşanması dersem bu özel konum olacak. Çünkü Türkiye'nin sahip olduğu yer şekilleri özelliklerinden dolayı Türkiye'de aynı anda 4 mevsim yaşanabiliyor. Mesela Antalya'da hem deniz turizmi hem de yüksek dağlarında kayak turizmi aynı anda yapılabiliyor. Yani aynı anda hem yaz hem kış mevsimini yaşayabiliyoruz. Türkiye'nin yer şekilleri özelliklerinin farklı olmasından kaynaklanan bir durum bu. O yüzden aynı anda derse, aynı anda 4 mevsim yaşanması dersi bu Türkiye'nin özel konumuyla alakalı meydana geliyor. Tabii 4 mevsim aynı anda yaşanması, yani farklı iklimlerin görünmesi, çeşitlilikten bahsediyoruz burada. İklim çeşitliliği gene. Tarım ürünlerini ve bitki örtüsünü çeşitlendiriyor. Tarım ürünlerine baktığımız zaman işte muzdan fındığa, çaya, işte buğdaydan şeker pancarına kadar çok farklı ürün yelpazesi var Türkiye'de. Bu da gene özel konumumuzla alakalı. Bitki örtüsü de gene farklı bitki türlerinin görünmesi. Gene bu da özel konumla alakalı. Jeolojik yapıya baktığımız zaman genç bir jeolojik yapıya sahip olmamız, yani Türkiye'nin 3. ve 4.
Jeolojik zamanlarda oluşması. Bu da Türkiye'nin gene özel konumuyla alakalı. O yüzden deprem gibi yer hareketleri çok fazla meydana geliyor. Evet, bunlar özel konumdu. Geldik mutlak ya da matematik konuma. Matematik konum dediğimiz zaman bir yerin, dünya üzerindeki herhangi bir yerin paralel ve meridyenlere göre, yani ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumundan bahsedeceğiz. Türkiye'ye baktığımız zaman yine Türkiye üzerinden örnekler vereceğiz. Türkiye ekvatora göre ve başlangıç meridyene göre konumlandırdım ben. 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Yani Türkiye'nin eğer paralel ve meridyen özelliklerinden bahsediyorsa sahip olduğu bu matematik konuma girecek. Greenwich'imiz burada, başlangıç meridyenimiz. Bu taraf, sağ tarafı doğu yarımküre, sol tarafı batı yarımküre olarak adlandırılıyor. Gördüğünüz gibi Türkiye doğu yarımküresinde kalıyor, Greenwich'in doğusunda. Ekvator dünyayı tam ortadan ikiye bölen çizgi. Ekvatorun kuzeyi kuzey yarımküre, güneyi güney yarımküre. Türkiye gördüğünüz gibi ekvatorun kuzeyinde yer alan bir ülke. Yani burada paralel ve meridyen isimlerini, numaralarını kesinlikle unutmamamız gerekiyor. 36-42 kuzey, 26-45 doğu şeklinde ezberliyoruz. Evet, burada matematik konumla ilgili özelliklerimiz var. Matematik konumdan kaynaklanan özellikleri Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması, Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması söylemiştik. Ekvatorun kuzeyinde yer alıyor. Ve Greenwich'in doğusunda yer alması, yani başlangıç meridyenine göre doğuda yer alması gene Türkiye'nin mutlak yani matematik konumuyla alakalı. Türkiye'nin tabi bulunduğu paraleller itibarıyla orta kuşakta yer alıyor. Orta kuşak dediğimiz yer kabaca 30 ve 60. enlemler arasında bulunan yerler, yani 30 derece paraleli ile 60 derece paralel arasında bulunuyorsa bir yer, eğer buraya orta kuşak diyoruz. Türkiye'de gördüğünüz gibi burada orta kuşakta yer alıyor. Orta kuşakta yer almasının bir başka sonucu 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması. 4 mevsime özel konuda da yer vermiştik. Tabi burada 4 mevsim buradan yakalayacağız şu kelimeden belirgin olarak yaşanması derse eğer bu matematik konum sonucu olacak. Aynı anda yaşanması dersem özel konum sonucu olacak. Çünkü 4 mevsim yaşaması için bir ülkenin, yani yaz, kış, sonbahar, ilkbahar mevsimi yaşaması için orta kuşakta olması gerekiyor. Türkiye'de orta kuşakta olduğu için, yani 30 ve 60 arasında olduğu için 4 mevsim belirgin olarak yaşıyor. Türkiye güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Güneş ışınlarının en son dik geldiği yerler dönencelerdir. Dönenceler.
En son dönencelere gelir ve Türkiye dönencelerin dışında kaldığı için Türkiye hiçbir zaman dik açıyla gelmiyor. Gölge boyu da tabii burada dik açıyla gelmediği için hiçbir zaman sıfır olmuyor. Her zaman gölgemiz oluşuyor yani. Türkiye'ye güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı yükseltir, kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Burada Türkiye'nin gene mutlak konumuyla alakalı. Güneyden esen rüzgarlar Türkiye'ye sıcaklık getirir, arttırır. Kuzeyden esenler de tam tersi sıcaklığı düşürür. Bu da gene kuzey yarımkürede olmamıza alakalı. Türkiye'de dağların güney yamaçları daha sıcaktır. Şimdi buna bakı etkisi diyoruz. Bakı etkisi. Bakı önemli bir konu. Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için güneş ışınları her zaman güneyden alıyor. O yüzden güney yamaçları kuzey yamaçlarından her zaman daha sıcaktır. Buna bakı etkisi diyoruz. Güney yarımkürede tam tersi bu durum. Dağların kuzey yamaçları daha sıcaktır. 21 Haziran'da en uzun gündüz, 21 Aralık'ta en uzun geceyi yaşarız. Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için 21 Haziran en uzun gündüz, 21 Aralık en uzun geceyi yaşadığımız zaman dilimidir. Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasındaki zaman farkı 76 dakika. Burada Türkiye'nin en doğusundan geçen paralel meridyen 45, en batısından geçen 26. Şimdi bunları çıkarttığımız zaman birbirinden 19 tane meridyen olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında 19 meridyen var. 4 ile çarptığımız zaman 76 dakika zaman farkı olduğunu görüyoruz. Zaten bakın sayılar var içinde, sayılar geçiyorsa matematik konumla alakalıdır. Kuzey ile güney arasındaki uzaklık 666 kilometre. Bu kuş uçuşu uzaklık tabii en kısa mesafeden ölçülen uzaklık. Türkiye'nin en kuzeyi 42, en güneyi 36 idi. Çıkarttığımız zaman aralarında 6 paralel olduğunu görüyoruz. Her paralel arası 111 kilometre olduğuna göre 666 kilometre kuş uçuşu uzaklığını hesaplamış oluruz. Evet, Türkiye'nin mutlak konum sonuçları bunlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz burada bitiyor. İnşallah gelecek videoda farklı bir konuyla karşınızda olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum.